Kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapılabilmesi için kök içindeki ifadelerin aynı olması veya aynı hale getirilmesi gerekir. Toplama işleminde kök içleri aynı olan terimlerin katsayıları toplanarak ortak köke katsayı olarak yazılır. Çıkarma işleminde ise katsayıların farkı alınıp ortak köke katsayı olarak yazılır.
9 kök 2 artı 5 kök 2 işlemini yapalım. Katsayılar olan 9 ve 5'i topluyoruz. Karekök 2'yi yazıyoruz. 9 artı 5 14. Kök 2 aynen yazılıyor. 14 kök 2 işlemimizin sonucu. 8 kök 3 eksi 5 kök 3 işlemini gerçekleştirelim. Katsayılar 8 eksi 5, kök 3'ü yanına yazıyoruz. 8'den 5 çıktı. 3 katsayısı, kök 3 yanına, sonuç 3 kök 3. Kökleri farklı olan sayıları toplama çıkarma yaparken ne yapıyoruz? Bunu inceleyelim. 4 kök 7 artı 5 kök 5 eksi 2 kök 7 eksi 2 kök 5. Aynı kökleri bir arada yazıyoruz. 4 kök 7 eksi 2 kök 7 artı 5 kök 5 eksi kök 5. Kök 7'nin katsayıları olan 4 eksi 2'yi yazıyoruz. Kök 7'yi yanına yazıyoruz. Kök 5'in katsayıları olan 5 eksi 1'i yazıyoruz. Kök 5'i yanına yazıyoruz. 4 eksi 2, 2 kök 7. 5 eksi 1 artı 4 kök 5 olarak sonuçlanıyor.